Evet, ben doğru söyledin. Burada o çoktandır Moskova'da yaşıyorum. Ailem New York'ta yaşıyor. Ama işlerim, güçlerim, yani konserlerim bu taraflarda. Rusya, Ukrayna, Kazakistan, Özbekistan o taraflarda. Çünkü <clears throat> 95'te ben Kıbrıs'tan buraya geçtim. Ama benim babam Antep doğumlu, Antepli yani, Gaziantep'li. 7 sene yani babamla beraber yaşadım. Ondan sonra Allah rahmet etsin öldü. O kadar ne kadar aklımda kaldı Türkçe, ondan öğrendim yani küçüklüğümden. Ama atasözü o kadar çok biliyorum ki onun için herkesin başı duruyor. Diyor ki bu adam nasıl biliyor o kadar ata dili, atasözleri. 1000 taneden daha çok biliyorum. Nereden çıkarıyorsun? İşte konuşmuyorum Türkçe çünkü işim Ruslarla beraber. New York'ta yaşıyorum, ailem de orada. Ya İngilizce ya Rusça. Vakit oluyor. Onun için duyduğum vakit beni de Mevlüt Bey milletvekili, çok iyi dostum yani abimdir. Telefon açtı, dedi ki gel davet ediyorum seni. Dedim mutlak geleceğim. Çok mutluyum. Öyle bir şans var yani Türkleri görmeye, kardeşlerimi görmeye, iyi dostlarımı görmeye. Onun için koşa koşa buraya geldim ve işte sizinle de tanıştım. Nasip oldu. Şimdi konuşmaya biraz kendimi göstermeye. Çünkü çok çabuk yani inşallah destekleyecek beni Mevlüt Bey inşallah. Bir Türkçe albüm yazacağım. Piyasalara indireceğiz. Yani Rusya'da beni tanıyanlar bu taraflarda 400 milyon kişi beni tanıyor adıma. Türkiye 80...
Bağımsız Devletler Topluluğu.
Evet, evet. Ne için Türkiye'de beni aslım Türk olan bir insanın ne için Türkiye'de tanımayacaklar? Onun için çok büyük zevkle bir Türkçe albüm yazacağım.
Türkiye'de kimseyle düet yapmayı düşünüyor musunuz?
İşte ona da bakıyoruz. Ona da bakıyoruz.
Aklınızda bir isim var mı?
Bazı şeyler yaptım. Görüşmeler, konuşmalar yaptık. Bir dost tarafıyla konuştuk. Ama istemiyorum çünkü belki olur, belki olmaz. İstemiyorum öyle Duyulmasın.
Duyulmasın.
Söz atmak istemiyorum. Ben ciddi bu şeyleri ciddi alırım yani. Bir, nasıl derler, PR, promosyon için hadi konuşum, konuşum, konuşum öyle şeyler yapmıyorum. Onun için vakti gelen vakit söylerim. Düet yapmalıyız mutlak çünkü lazımdır. Ondan sonra işte Allah Gülse yüzümüze inşallah bir şeyler çıksa video klipler indiririz. Ondan sonra Türkçem de daha iyi olacak. Çünkü bir ay İstanbul'da ya da Türkiye'nin bir tarafında yaşasam hemen açılır. Çünkü çok iyi biliyorum. Biraz vakit lazım. Ama şarkıları o kadar kalbimden okuyorum ki hiç problem yok. Yani duyan vakit aksanım duyulmuyor. Konuşan vakit biraz zorlanıyorum çünkü o kadar dil var ki başımda, anlıyorsun. Praktik.
Kaç dil biliyorsunuz?
Çok diller biliyorum. İngilizce bilirim, Fransızca bilirim, Arapça bilirim, Rusça çok iyi bilirim işte, Türkçe bilirim. Onun için buraya geldim bir Azeri dilinde. Çünkü yakındır Türkçe ama sözler başka. Anlıyorsun. Onu da öğrendim. İşte çok çok dil. Yeter.
Türkiye'de en beğendiğiniz şarkıcı kim? Sesini en beğendiğiniz?
Çok iyi şarkıcılar var ki, o kadar şarkıcılar var ki Türkiye ne için biliyorsun zor bir şarkıcı için bu market girmeye. Çünkü o kadar güzel sesler var ki. İbrahim Tatlıses, melek sesi var bu adamın. Bülent Ersoy'un ne sesleri var. Öyle büyükler. Tarkan'ı çok seviyorum. Çok iyi okuyan. Ne söyleyeyim yani, çok var. O kadar çok var ki. Ben çok iyi dostum Orhan Baba, Orhan Gencebay çok iyi dostum. Her Türkiye'ye giden vakit adam evine davet ediyor, gidiyorum. Yani çok iyi. Ferdi Tayfur'u o kadar seviyorum. Eskilerden bütün bütün sesler, kızıl sesler yani. Oradan söylüyorum.
Peki siz kendiniz Antep'te kaldınız mı hiç?
Hiç gitmedim daha. O kadar işim var ki vaktim olmuyor. Ha baba ha İstanbul'a gidiyoruz, geliyoruz. Çok okudum. Antalya'ya gidiyoruz, Alanya'ya gidiyorum. Ama Gaziantep'e bu o biberli, acı lahmacunları, tatlıları, paklavaları bilmem ne.
Baklava.
İşte nasip olacak bir gün inşallah oraya da gideceğim. Aslımı göreyim. He, İpçigil derler biz bize. İpçigil nerede bu İpçigil? Gel bakayım hele. Nere kaçmışsınız? <laughs> Kaybolmuşlar.
Evet.
Dedim bir bakayım. He. Annem de aslı Diyarbakırlıymış ama aslı yani orada da doğmuş. Sonra vakit geçmiş, Lübnan'a geçmişler ve Lübnanlı oluyor. Yani yarı Türk yarı Arap oluyor. Anlıyor. Kanım karış ama ben kendi kendime bayağı Türk hissediyorum. O kadar Türkiye'de de yaşamadım ama beni burada Moskova'da, Rusya'da derler ki Rusya'nın Tarkanı. Yani bakan insan tanıyor. Kimiz kim değiliz. Yani insanın başından yüzünden belli kim oldu. Konuşan vakit ne kadar insan kan takmış koluna elin adamını ben takmış koluna elin adamını beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arısız arısız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk.
Adı. Başka şarkı da var. Ama yani çok şarkı var. Şimdi yoksa yolun düşer meyhaneler üstüne, İçtikçe aklıma sevgilim gelir. Silsen gözlerini kurusun diye bahar seli gibi. İşte öyle.